Bey bir şey söylüyordu.
Ya benim kafama takıldı da onu özellikle öğrenmek istiyorum. Şimdi Filiz Hanım, kredi kartınız var. Limiti elli bin lira. E, harcamanız da kırk beş bin lirayı falan bulmuş. Her ay böyle bir e, harcamanız oluyor. Ve bunun da asgari ödemelerini yapabiliyorsunuz ancak. Bankalar bu tip durumlarda şunu yapıyorlar. Küt diye limiti düşürüyor. elli bin liralık kredi kartını düşürüyor otuz bine. E siz zaten kırk beş bin liralık borçlusunuz. on beş bin liralık borcu böyle bir gece içinde kucağınıza bırakıveriyor. Yani rakamları tümüyle harcıyorum.
Evet. Çok doğru.
Ya atıyorum. Şimdi bu, bu tip bir e, eğilim gösterebilir mi bankalar bu süreç içinde? Eğer bunu yaparlarsa efendim
İsmail Bey. Kesinlikle gösterebilirler. Yani bu süreci göreceğiz.
işte bu çok ciddi bir soruna dönüşecek o zaman.
Vay, evet.
Bence de tehlikeli bir şey bu.
Çok tehlikeli bir hale dönüşür o zaman.
Tabii daha ödenemez hale gelecek o.
Ya bir
Yani düşünebiliyor musunuz? Kafanızda bir plan yapmışsınız, ödüyorsunuz, ödemiyorsunuz, zorlanıyorsunuz ama bir biçimde asgari ödemelerle takla attırıyorsunuz.
Tabii tabii. Doğru.
Ve bir gece içinde limitiniz düşüyor. Bankaya aynı anda on beş bin lira nakit çek borcunuz oluşuyor.
Ve ödeyemezsen bloke edip haciz geliyor.
Keş. Ha, ondan sonra bloke karta ve haciz.
Bence bence Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bu soruna, bu işaret edilen soruna bir eğilmesinde fayda var.
Aynen öyle.
Ama Filiz Hanım'ın ne diyeceğini merak ediyorum ben.
Yani bu, bu
ya bir de banka karları çok yüksek. Yani her bütün herkes ifla, e, e, karları düşüyor. E, bakarsanız şirketlerin karları düşüyor. E, hatta zarara giriyorlar vesaire. Ama bir bakıyoruz yani bankalar yılın ilk çeyreğinde bir bakıyoruz en e, küçük banka bile milyarlarca lira kar etmiş. Yani burada da bir dengesizlik yaratmıyor mu Filiz Hanım?
Hocam iki,
Filiz Hanım, sizin bu konuyla ilgili açıklamanıza geçmeden önce Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a bir bakalım ne diyor? E, NATO onayı verilecek mi sorusu da soruldu. O konuda Türkiye'nin duruşu belli yani. Hakan Fidan bir kez daha onu ifade etti. Önemli açıklamalar e, vardı. Şimdi devam edelim. Kredi kartı limitlerinden bahsediyorduk. Eray Bey önemli bir konuya işaret etmişti ve Filiz Hanım'a sor- soracaktık bu konuyu. Bir kez daha hatırlatalım, sonra Filiz Hanım'a dönelim.
Evet Filiz Hanım, e, sormak istediğim soru şu. Bir taraftan insanlar kredi kartıyla e, geçinirken, e, yani böyle bir ihtiyaç var. Çünkü enflasyon yüksek, hayat pahalılığı. Ama diğer taraftan da bir kesim e, bu krediler üzerinden de aslında e, çok fazla bir tüketim e, alışkanlığına ya da e, tavrına e, girmiş durumda. E şimdi bir tarafta bununla geçinmesi gerek, geçinmek durumunda olan insanlar, diğer taraftan da e, bunu e, bir tüketim e, adeta tüketim çılgınlığına ya da aşırı tüketime doğru e, çevirmiş bir kesim. Şimdi bunun arasındaki dengeyi, bu paradoksu nasıl gidereceğiz? Bu birinci soru. E, bu arada bir tane daha sorayım müsaadenizle. Şimdi şöyle bir şey var. Deminki kredilerde söylediğiniz bir husus çok yine bir paradoks içeriyor, bir çelişki içeriyor. O da şu. Şimdi devlet E, konutta ve e, arabalarda, araçlarda e, tüketimi kısmak adına vergileri zorlaştıracak, şey, e, kredileri zorlaştıracak. Ama tamam da şimdi devletin doğrudan vergi alabildiği iki önemli kalem bu. Yani arabada yüzde yüz vergi var ve bunu araba aldığınız an ödemek durumundasınız. Ee, diyelim ki krediyi ödeyemediniz. Bu ipotek altına giriyor ve neticede kredinin karşılığı olduğu için de bu kredi ölmüyor. Yani aslında böyle yaparak bu alanda tüketimi kısarak doğrudan vergi alabildiği e, bu kalemlerden bir anlamda e, devlet vergi kaybına uğramak gibi bir paradoksa düşmeyecek mi?
Tabii Eray Bey, ilk olarak şununla başlayalım. Şimdi hükümetin bu tüketici kredilerini kısma noktasındaki adımı oldukça doğru bir adım. Dolayısıyla da olması gereken bir adım. E, aksi takdirde enflasyonla, cari açıkla baş edebilmeniz mümkün değil. Fakat dünyada şöyle yapılıyor. Evet, enflasyonla mücadelede bir acı reçete var. Bu acı reçeteye toplumun tüm kesimleri katlanmak zorunda. Fakat acı reçeteye göre daha avantajlı, daha dezavantajlı kesimler var. Elbette toplumun en dar, en yoksul, en sabit gelirli kesimi enflasyonla mücadelede bu dezenflasyonist dediğimiz sıkılaştırma, kemer sıkmadan en adaletsiz etkilenen kesim. Şunu yapıyorlar, maliye politikasını devreye sokarak o kesimlere eğer mümkünse, devletin gücü varsa karşılıksız gelir dediğimiz transfer harcamaları şeklinde yardım yapılabilir veya farklı maliye politikası kanalıyla bu kesim elbette desteklenebilir. Ama genel olarak eğer gerçek anlamda bir enflasyonla mücadele programı uygulamak istiyorsanız bu adımı atmak zorundasınız. Haliyle sizin söylediğiniz süreç kısmi olarak yaşanacaktır. E, kısmi olarak da yaşanmayabilir. Şöyle ki biraz önce söylediğim bu ihtiyaç kredileri kısmı önemli. Bankalara diyecekler ki işte sana gelen ihtiyaç kredisi almak isteyen kişilerin gelirleri belirli bir düzeyin altındaysa bunlara daha rahat kredi ver. Ama gelirleri belirli bir, o sizin söylediğiniz lüks tüketime geçecek. Çünkü geliri daha yüksek olan kişilerde biz bu lüks tüketimi zorunlu tüketime göre daha yüksek görürüz. Bu kesimlere bir miktar daha gerek miktarsal anlamdaki, özellikle miktarsal anlamda buraya bir sıkılaşma getirecek. Faizlerde bir değişim olmayacaktır ama bu belirli bir gelirin üstündeki kişilere daha zor ihtiyaç kredisi verilecektir. Haliyle burada bir dengelenme yaratılmak isteyecektir ama elbette bu sorunu çözmeyebilir. Dolayısıyla toplumun tüm tüketicileri, yani yüksek gelirliler, düşük gelirliler de dahil, biz bu süreci yaşamak zorundayız. İşte enflasyon neden çok kötü bir e, aslında sorun? E, siz enflasyonu çözmeye kalktığınızda bu gibi yan etkilerle maalesef yüzleşmek zorundasınız. Dünyanın her yerinde bu böyle. Bu gibi çözemeyeceğiniz, üstesinden gelemeyeceğiniz sorunlara sebep olduğu için. Bir diğer soruya geldiğimizde, evet söylediğiniz gibi örneğin motorlu taşıtlar vergisi devletin en kolay aldığı, en kolay topladığı vergi şekli. Fakat Sayın Mehmet Şimşek de şunu söylüyor. Birinci öncelik elbette burada e, enflasyonla mücadele. Dolayısıyla evet belirli düzeyde belki bu e, gelirleri azaltacaktır ama Sayın Mehmet Şimşek şunu söylüyor.
Evet.
Mesela orta vadeli plana baktığınızda Gelirlerin iki bin yirmi dörtte kamu gelirlerinin, gelirlerin arttığını görüyoruz. Şimdi herkes şu soruyu gündeme getirdi. E, K D V, Ö T V artırılmıştı, yeniden vergi artışı mı olacak?
Evet.
Sayın Mehmet Şimşek şunu söyledi. Biz kayıt dışıyla mücadele edeceğiz. Dolayısıyla vergileri etkin toplama noktasında gelirleri artırma yöntemine gideceğiz. Evet, atılan adım bir yeri iyileştirecek, enflasyonu iyileştirecek ama vergi gelirlerini de azaltacak. Ama bunun başka bir yolu yok Eray Bey. Bunu yapmak zorundalar.
Peki.
Haliyle artıları eksileri olacak ama doğru, en doğru adım, yani dünya literatürüne baktığınızda en doğru adım.
Filiz Hanım.
Buyurun.
Filiz Hanım, İsmail Dükel'in sözünü ettiği sorunla ilgili ne düşünüyorsunuz? İsmail Dükel, kısacık özetler misiniz?
Evet. Ee, kredi kartındaki,
Te, te, birkaç rakam vereyim mi? Tehlikenin büyüklüğünü anlamak çok çarpıcı.
Şunu bitir, şunu yapmayalım mı?
Tamam.
Yani tamam, vereceksiniz.
Yok, yani çok çarpıcı.
Bir İsmail Dükel söylesin, hatırlatmak için bir, bir cümleyle.
ya hatırlatmak adına zaten soruyu sormuştum. Evet evet kredi kartlarındaki limit düşürme, bankaların limit düşürme yöntemine başvurması halinde risk ne olur vatandaşlar üzerindeki?
Filiz Hanım,
Evet İsmail Bey, yani bu durumda en çok dar gelirli, yoksul gelirli, işte gelirini kendini özellikle bu kredi kartıyla döndüren vatandaş için en olumsuz sonuç doğacaktır. Haliyle normal yaşamlarını bile döndüremez hale gelme ihtimalleri elbette var. Bu bir risk. Dediğim gibi yani ihtiyaç kredileri bağlamında biraz daha gevşeme olsa da bu gibi olumsuz durumlarla karşılaşma olasılığımız yüksek diye düşünüyorum. Bunu hissedeceğiz. Hele ki iki bin yirmi dörtte daha da hissedeceğiz bence.
Melik.
Şimdi çarpıcı birkaç rakam vereceğim. Şimdi yazıyorlar ya bu Melik Yiğitel kredi kartından ne istiyor diye. Ben hani tehlikeyi anlamak açısından.
Ne istiyorsun abi kredi kartlarımızdan?
Bakın işte ne, ne istediğimi söyleyeceğim şimdi. Neden tehlike geliyor? Yani geliyor gelmekte olan. Şimdi biz günde ortalama on altı virgül dört milyar lira günde kredi kartı alışveriş yapıyoruz. Bu dakikada on bir virgül dört milyon. Geçen yılın bu ayına göre yüzde yüz altmış artış. Şimdi daha rakamı açarak hemen hızlıca bitiriyorum. Oran, yani kıyaslama yapabilsinler diye. iki bin yirmi bir yılın iki bin yirmi şeyde iki bin yirmi ikide toplamda bir trilyon otuz beş milyar lira harcamışız. iki bin yirmi birde bu bir trilyon beş yüz yirmi iki milyar lira. iki bin yirmi iki sonunda üç virgül iki trilyona ulaşmış. Bu yılın ilk yedi ayında, bakın buraya, buraya dikkat. Bu yılın ilk yedi ayında bu rakam üç buçuk trilyon olmuş. iki bin yirmi üç yılı sonu B D D K verileri tahmini rakam ne olabilir sizce?
beş buçuk trilyon.
Bunu kısmak istiyorlar, öyle mi?
Evet ya, bu kartopu.
Peki. Peki ama neden?
Bir oran daha vereyim de bir saniye özür dilerim.
Tamam, bir şey söyleyeceğim ardından.
Ahmet Bey, Temmuz ayında kredi kartının asgarisini bile ödeyemeyenlerin oranı yüzde elli iki artmış. Takibe düşmüş.
Ama neden? Yani nedenine bakmak lazım. Yani insanlar tüketim çılgınlığına kapılmamış. Onlar var, onlar var ama ağırlıklı olarak, ağırlıklı olarak, ama bir saniye, bir saniye Melik.
Ama artmış, tüketim de artmış. Bunu şey anlamda söylemiyorum. Bak vatandaşı suçlamak anlamında değil de artmış yani.
Ağırlıklı olarak şöyle bir sorunla karşılaştık. Şimdi şunu aldık, alıyorduk iki liraya. Kredi kartıyla da alıyorduk bunu. Bu bir anda oldu altı lira. altı lira oldu ama milletin maaşı altı lira olmadı. Milletin maaşı üç lira oldu. Üste üç lira daha vermesi gerekti ama bunu almak zorunda. O üç lira işte kredi kartıyla harcadı. Öyle borçlandı.
Buna ne diyorsun?
Kredi kartı bunun için büyüdü zaten.
Yok, bunu, bunun etkisi var. İtirazım yok ama Filiz Hoca güzel bir şey söyledi.
Ama tam da bu. Bu bir.
Öncelenen talepler var ya, zam gelecek dur bunu da alayım.
Bir.
Zam gelecek bunu da alayım.
İki. İki o doğru.
Talebi artırdı. Bakın bir örnek vermiştim ben.
Üç. Üç bir şey daha söyleyeceğim.
Bir kere bir örnek vermiştim.
Devam et.
Bak bir şey söyleyeyim hemen, çok çarpıcı bir örnek. Ya Ağustos'un sıcağı. Ankara'da otuz küsur ya kırka yakın bir sıcaklık, ölüyorsun. Bir alışveriş merkezine girdim. Hani bu indirim var mı? Gömlek, tişört bakayım. Mont alıyorlar. Kaban alıyor.
Zam gelecek diye.
Heh. Satıcı diyor ki bu fiyatın e, iki katı olacak.
Ben de hayatımda
Bulamazsınız diyor. Al sana öncelendi.
E ama doğru.
hayatımda sıcak varken mont alamam abi.
Ya onu
<laughs>
Ama, ama Ahmet Bey doğru.
dedim satıcıya, dedim ki ben şu anda ben şu anda bir klimanın altına girmeyi düşünüyorum.
Şimdi
Ne montu ne kabanı.
üç, üç ay sonra, üç ay sonra o montu on
Ama ama
Planlıyorum.
ama
Yo, onu
liraya alacak. Şu
Ahmet Bey
anlıyorum.
anda yedi lira.
Anlıyorum.
Mecbur.
Ben kendi kişisel durumumu söylüyorum.
Ahmet, Ahmet, Ahmet Bey doğru. Çünkü talep enflasyon dediğiniz olay budur.
Budur. Peki bir kısa reklam arası gideceğiz.
Çünkü
Şimdi bir birkaç şey söyleyeceğim.
ben de
Bir, e, ya bir saatliğine anlaşmıştık Filiz Hanım sizinle, e, fakat rica etsem biraz daha kalmanız mümkün mü?
Yoğun istek üzerine.
Tabii, tabii ki, tabii ki memnuniyetle.
Yoğun istek üzerine. Dolar düşecek mi, yükselecek mi? Merkez Bankası kura müdahale ediyor mu? Kur korumalı mevduattan nasıl çıkılacak gibi hayati
Sorularımız var.
sorularımız var. Kısa bir aradan sonra.
Sorularımız var efendim.